Biz ne diyoruz, sizler ne diyorsunuz? Bizim gündemimiz ne, sizin gündeminiz ne? Hükümet şu anda ülkeyi yönetemiyor. Sadece günü kurtarmanın hesabına düşüyor. Milletin gündemi ekmeği aşı, bunların gündemi koltukta biraz daha kalma telaşı. Bu uğurda terörle pazarlık yapıyorlar. Menfaatlerine uygun yeni anayasa hesapları yapıyorlar. Muhalefet belediyelerine hukuksuz operasyon yapıyorlar. Emekli, dul, yetim aç kalmış umurlarında mı? Asgari ücretli açlık sınırının altında maaşla çalışıyormuş. Bunların umurlarında mı? Milyonlarca memur yoksulluk sınırının altında maaş alıyor, alıyorlarmış. Bunların umurlarında mı? Maalesef maaşlar eridikçe her geçen gün eriyor. Burada bazı rakamlar vermek istiyorum. Açlık sınırı yirmi altı bini geçti. on altı buçuk milyon emeklinin dört buçuk milyonu açlık sınırının yarısı kadar maaş alıyor. on yıl önce emekli maaşı asgari ücretin yüzde yüz, yüzde yüz yirmi beşiydi. Yani yirmi beş puan üzerindeydi. Bugün asgari ücretin yüzde yetmiş beşe düştüğünü görüyoruz. Emeklinin maaşı yüzde elli erimiş. Kaldı ki asgari ücretin alım gücü de eridi. iki bin ikide sekiz çeyrek altın eden asgari ücret maalesef bugün üç tane çeyrek altın alıyor. Asgari ücretli iki bin ikide bugünün değeri üzerinden elli sekiz bin T L maaş alıyorken bugün on dokuz milyon asgari ücretlinin aylık geliri açlık sınırının dört bin T L altındadır. Kısacası A K P ülkeyi borca batırmıştır.